4-5 arkadaş bu Marmaris'e gittiğimiz ekiple beraber. Uludağ'da Serhat'ın bir evi var, orada kalacağız.
Haddini mi bildirelim illa ne istiyorsun? Arkadaşlar bakın. Motociklet kanalına girin. Bu adamı linçleyin.
Abi ben buradan çıkamıyorum. Arkadaşlar selamlar. Bugün Uludağ'a geldik. 4-5 arkadaş bu Marmaris'e gittiğimiz ekiple beraber. Uludağ'da Serhat'ın bir evi var, orada kalacağız. Şöyle bir mekana geldik, Çatrak diye. Bir şeyler yedik falan. Sabah İstanbul'dan çıktık yola. Tıngır mıngır. Ben, Mehmet, MotoCiklet, Vlogs ve Motosiklet Arenası Batuhan. Tıngır mıngır geldik bu tarafa. Şimdi de Uludağ'daki eve doğru gidiyoruz. Batuhan bu. Biliyorsunuzdur zaten. Instagram diyorum ya şey. YouTube hesabının adresini veririm aşağıya bir yere. Ha?
Ses geliyor mu?
Ha, ben açmadım, bekle. Bayağı zevkli kanalı var. Seni duymuyorum şu an. Ne?
Serhat'la mı konuşuyorsun?
Hayır, hayır, kendi kendime vlog çekiyorum. Kanalı çok güzel, takip edin. Yazarım şuraya bir yere bir şeye. Çok güzel. Kardeşim bir çak ya, Allah Allah. <laughs> Ya Allah var ya. <laughs> Bak. <laughs> Korkarak yaptım yine. Bu da Mehmet. Mehmet deli gibi gazlıyor. Biraz motor sürmeyi bilmiyor ama olsun. Onun da yazarım şuraya bir yere. Sese bak sese. Kardeşim çok iyi. Çatara çutara yolda bom bom. <laughs> Bugün giyinirse mükemmel olur. Yok, ben düşürmem. Ayağı açık zaten kanka. Ayaklarımız açık. Ha, iyiymiş lan Batu oradan dönme fikri. <laughs>
Solda. Olur, bakarız. Ben bakarım bir. İhtiyacım varsa diye. Ona göre çekeriz. Olabilir kanka. Ben genelde böyle yolda çekiyorum. Yolda muhabbet, sohbet. Asıl şeyim o yani. Çünkü yolda çeken hiç kalmadı. Bir de ben kendi şey yani. Kendime de anı olsun diye çekiyorum. Geliyor Memo. Araba araba. Abi Mehmet'in biraz motosiklet yetenekleri zayıf arkadaşlar. Çok kötü. Motor kullanmayı bilmiyor zaten. Bakın göreceksiniz. Bizde de yokuş kalkış sistemi var ama biz öyle şeyler yaşamıyoruz. Neden? Hiçbir fikrin oldu mu bununla alakalı? Niye? Çünkü sen eğitim almamışsın, eğitimsizsin. Eğitilmen lazım. Gelmez abi, eğitimsiz. Ha ha ha. Kesin kullanıyordur abi. Bak şimdi. Low side kar yok. Şimdi bakın bu yolun üstünde bir tane cami var arkadaşlar. <laughs> Tek bildiğimiz bu. <laughs> Gidiyoruz. Öbür arkadaşımız, Bursa'da yaşayan arkadaşımız ılık olduğu için arabayla geldi. Araba geliyor. Bir tek ben farkındayım diye sizi de uyarmak istedim. Yani Mehmetçim, elimden geleni yapıyorum senin daha iyi bir sürücü olman için. <laughs> Bunun farkına varıp teşekkür edeceğine ukala ukala konuşuyor musun bir de? Ha? Haddini mi bildirelim illa ne istiyorsun? Had bilmek istersen ben buradan gitmeyeyim abi. Karşıdan araba gelebilir ki geliyordu bak, görüyor musun? Oğlum sakin ol ya. <laughs> Mehmet'i kovalıyor bakın. Arkadaşlar olay çıktı. Uludağ gezisinde olay. Şeyle, köpekle başım belada. Aramızda ya Bursa yolu nasıl diye merak eden insanlar olabilir. İşte siz seyircilerime tüm yolları göstermek için and içmiş biri olarak Bursa yolunu da size gösteriyorum. Uludağ yolunu, Bursa Uludağ yolunu. Daha ben ne yapayım? Ha, ne yapayım söyleyin.
Kardeşim dünyanın en yavaş. Tabii kar oluyordur. Kışın buraların kar olup olmadığını bilen seyircilerim aşağıya bir yorum atarsanız çok sevinirim. <laughs> Yorumlara buluşalım lütfen. Kar oluyor olmuyor anlatın. <laughs> Mehmet. Arkadaşlar Mehmet'in motor kullanamadığını görüyorsunuz zaten. Tehlikeli tehlikeli hareketler. Benzini sürekli biter. Motosikletiyle bir depo benzinle 100 kilometre gidebiliyor. Niye? Nedeni siz sormayın. Biz de bilmiyoruz. Güzelmiş lan bu yol. Bugün çok güzel bir hava var ya. 19 derece. Hani daha soğuk olmasını bekliyordum ama mükemmel yazdan kalma bir hava. Yolda güzelmiş. Böyle muhteşem Uludağ yolu manzaralar eşliğinde sürüyoruz. Batu'yla Mehmet gitti bak. Mehmet bir kahkaha patlattı. Mehmet Bey niye gülüyorsunuz? Arkadaşlar bakın. Motociklet kanalına girin. Bu adamı linçleyin. Karşıdan gelen araba şeride girer mi? Girer. Girdi de hatta, gördün mü? Whatever. Gidiyoruz. İşte gidiyorum.
Düz. Camiyi görene kadar düz. Türbe var abi. Zaten 4 kilometre kalmış. Türbenin orada dururuz. Bir şey alırız. Buraya yazın gelmeli ya. Ben yazın buraya net bir gelirim abi. Net gelirim yani. Çok güzel çünkü. Ağaçlar şimdi biraz sonbaharın etkisiyle yapraklarını dökmüşler ama yazın mükemmeldir. Karşıdan araba geliyor. Geçemedim bir türlü ama. Neyse geçeceğim. Baksanıza. Çok hoş. Neredesiniz? Geçtim ben. Tamam gördüm, okey. <laughs>
Vay.
Abi yalnız ben bu yolda gidemem. Bu asfalt değil burası, çok tehlikeli. <laughs> Mehmet şimdi motoru kullanmayı bilmediği için hangi yol tehlikeli anlamıyor arkadaşlar. Onun için yardımcı olalım ya lütfen.
Motor güzel ya, motor güzel.
<laughs> Motor iyi kardeş. Ne olmuş lan? Göktaşı düşmüş şuradaki ev arkadaşlar, soldakine. Onun için böyle. Belediye gelip yıkmış kepçeyle.
Hayda. Bir şey söyleyeceğim. Oraya geliyorsun da orada nasıl çıkacağız ya? Ya hadi abi. Vallahi tahammül edemiyorum size ya. Neyse. Tahammül edemiyorum ya.
Burada offroad konusunda tecrübesi en yüksek olan benim arkadaşlar, biliyorsunuz. <laughs> Çamur mu lan?
Yapacak bir şey yok abi. İnsanların doğal ortam arkadaşlar.
<laughs>
Öyle saçma sapan. Abartın amına koyayım, abartın. Biraz daha abartın. <laughs> Abartın.
Arkadaşlar bu yollarda sürekli birinci vitesle gitmeniz gerekir. Yoksa çok kötü olur durumlarınız.
Ben
<laughs>
Allah Allah diyor. Güzel, gayet rahat ya benim süspansiyonlar. Hiç kimseye söylemedi abi.
Bak ben buralara falan giriyorum. Bak bak bak. Buradan da motoru çalıyorlarsa benden çalsınlar.
Ya ben diyorum ya, buraya gelip çalan adama helal olsun, helal.
Ne diyor? Aşağı mı gideceğiz, burası mı? Buraya mı getiriyorsun? Ne yapayım kanka?
Kozalaklar çok pis kaydırıyor ya.
Yani bir yerde uğraşmıyorlar yerim. Kanka nasıl döneceğiz oradan geri?
Oğlum bu kozalakların ben anasını...
Nasıl döneceğiz oradan geri? Gel güzel yer var. Döndürecek yer de var.
Abi ben buradan çıkamıyorum. Kanka. <laughs> Geliyorum dur. Şu yola bir çıkayım önce daha. Bir devam edebilsem sıkıntı olmayacak da. Devam edemiyorum. Nereden? Sağdan mı? Tamam.
Kanka ben de direkt şu dekonun oraya koyayım. Direkt koyma. Durmayabilir benim motor orada. Kafayı şöyle ver.
Oğlum.
Ver bana motoru. Kanka kayabilirsin ya.
Oğlum bu kozalakları süpürsün Serhat, söyleyelim. <laughs>
Şimdi kayıyor bak.
Şimdi kaymaz. Ben buraya koyuyorum kardeşim, yeter. Buraya bırakalım, ne olacak? Kim girecek abi buraya? Mehmet bilmediği için bakın Batuhan'a verdi.
Ben biraz işte macera arıyorum ya. Benim bilgisayar nasıl düşürülür? Bilmiyorum.
Oğlum ben de ara korkudan yan ayaklı açmışım baksana. <laughs>
Bak bak. Yok bir şey. Ben de Kral, kral, adam ya, adam ya. Yokuş kalkış sistemi düşüyor. Yokuş bak bak. Yokuş kalkış şeyine bak.
Çok ses çıkarıyor abi, haklı adam.
Adam ya.
Kardeşim ben buraya bırakıyorum, yeter daha. Sert bas aynen.
Çeksene biraz amına kodum. Ha geriye mi çektin? Ne bileyim oğlum ben. Çek. Tamam çek. Çek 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 çek.
Yokuş lan yokuş. İneceksin aşağı.
Öyle seviyor.
Harakirici. Neyse geldik eve. Devam ederiz.